Sayın basın mensupları, Sivas katliamında şehit olan canlarımız için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum hepinizi. Sağ olun arkadaşlar. İnsanlık tarihine kara bir leke olarak geçen Sivas katliamının üzerinden yirmi üç yıl geçti. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Sivas Madımak Oteli'nin ateşe verilmesiyle <clears throat> başlayan Sivas katliam ateşi yirmi üç yıldır yüreklerimizi yakmayı sürdürüyor. Sivas katliamı aydınlığa, demokrasiye, <clears throat> halkların kardeşliğine ve bir arada yaşama kültürüne yapılan bir saldırı olarak gerçekleşmiştir. Bugüne kadar Sivas katliamını gerçekleştirenler ile bu katliamı engellemek için kılını kıpırdatmayanlardan hesap sorulmadığı gibi halkları birbirine düşürmeyi hedefleyen provokasyonlar ve gerici ırkçı saldırılar artarak devam etmiştir. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte aydınların diri diri yakılmasına neden olanları korumaya çalışanlar, yaşanan acıları unutturmaya ya da gerçek katilleri yalan haberlerle aklamaya çalışmaktadırlar. Sivas katliamının aradan yirmi üç yıl geçmesine rağmen her yıl daha büyük ve kitlesel bir öfke ile lanetlenmesi, ülkemizi gericiliğe ve ırkçı şöven odaklara asla teslim olmayacağının en somut göstergesidir. Türkiye'nin içinden geçmekte olduğu sancılı süreçte demokrasinin, barış, kardeşlik ve özgürlük taleplerinin kararlılıkla savunulması, iktidarın baskıcı, antidemokratik uygulamalarına karşı kararlı mücadelenin güçlenmesi açısından ayrı bir önem taşımaktadır.